Mide kanseri e, ne yazık ki e, kendine özel bir belirtisi olmayan kanser türü olup e, herkesin arası, herkesin bir şekilde hayatı boyunca deneyimlediği e, gastrit türü, mide yanması, ekşimesi, ağza acı su gelmesi gibi e, şikayetler nedeniyle de gelebilmektedir. Dolayısıyla son yıllardaki mide kanseri, kanserli hasta sayısının artışına bakaraktan bu tür vakalarda, bu tür şikayeti olan kişilerde endoskopik yöntemleri daha ön planda tercih etmek durumundayız. Ve dolayısıyla bu tür yakınması olan kişilere senin nasılsa gastritin vardır, al şu ilacı geçer nasılsa yaklaşımı artık demode bir yaklaşımdır. Bu tür vakalarda yaş kaç olursa olsun e, midede endoskopik yaklaşımlarla, endoskopik girişimlerle bunun tanısını koymak mümkün olabilmektedir. Aksi takdirde geç kalınma söz konusudur. E, şu bilgiyi de burada paylaşmakta e, yarar görüyorum. E, en fazla dünyada görülen mide kanseri ülkesi Japonya'dır. Japonya'nın bir e, devlet politikası vardır ve altı ayda bir herkes endoskopi yaptırmak durumundadır. Bu sayede erken evre mide kanserlerine kanserlerini yakalamak mümkün olmaktadır ve dolayısıyla erken evre yakalanan mide kanserlerinde de yaşamı etkilemeden, hastalar hayatlarını kaybetmeden yaşamlarına devam etmektedirler.